Sevgili arkadaşlar, Can bizim oğlumuz. Erkek bir kuş. Bizi çok sever. Biz de onu çok severiz. Ve kendisi e, boş kaldığı zaman konuşur ama şu anda eğlencesi ben olduğum için, benimle vakit geçirdiği için beni dinlemeyi çok sever. Ben akşama kadar konuşsam dudaklarımdan kendisini alamaz ve ara sıra tabii çok konuştuğum için de ısırır böyle, değil mi? Terbiyesiz. Ve e, böyle biz de güzel vakit geçirip biz de onunla vakit geçirmekten çok büyük keyif alıyoruz. Biz ne yaparsak o da yapmaya çalışır bizimle beraber. Mesela şöyle kafamızı çevirdiğimiz zaman o da gelir. Aşkım, cici kuş. Evet. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız Can, oğlumuz Can bu tarafa doğru koşar. Tık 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 tık. Değil mi? Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Söylediği kelimelere gelince Can'ın cici kuş der, babacım der, gel kuç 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 der, köpek çağırır. Gel pis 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 der, kedi çağırır. Babacım der, aşkım der. Ondan sonra e, eşimin telefonunun sesini yapar. Bizim anlayamadığımız daha birçok sesi taklidini yapar. Mesela benim ağzımda çıkardığım birçok kelimenin, yani kelime demeyelim de o ağzımla yapmış olduğum seslerin aynısını yapar. Mesela bunu yapar. Bunu yapar. Bunu yapar. Çok akıllıdır. Tabii biraz morali düzgün olursa onları yapar. Şimdi benim ağzımı dinlemekten başka bir e, şeysi e, ne derler onu, resmiyeti olmayan arkadaş şu anda benim bıyıklarımla falan uğraşıyor. Böyle biz bir sağa bir sola koşturuyoruz Can oğlumla, değil mi canım? Hadi bir tane babacığım de. Bir tane babacığım de. Baba kuş diyor. Bazen de baba kuş diyor mesela. Baba kuş. <laughs> Neyse artık. Öyle. Tabii şey, konuştuğu ses videoları da var aslında şeyin, Can'ın şeyde, YouTube'da. Kısa zamanda Can'a insanların böyle bir sevgisi, muhabbeti oldu. Biz de ne yapalım dedik. Can için bir e, kanalımızı onun için düzenleyelim dedik. Can için videolar yapıyoruz. İnsanlar da Can'ı seviyorlar. Can akıllı abileri, ablaları. Yani böyle hümanist insanları sever, insanlarla güzel vakit geçirmeyi sever bir hayvandır. Yani artık e, o kuş ailesine mensup olmasına rağmen kuşlarla çok vakit geçirmediği için Bizi daha çok seviyor. Çünkü daha önce biz bunu eşlendirmek istedik. Ee, evin kızları bunu dövdü, değil mi oğlum? İki tane kız aldık. Annesi gitti. Buna kız aldı. Fakat kızlar bunu her seferinde patakladılar. Biraz bizim oğlumuz kılıbık. Onun gücü anca bana yetiyor. Tutuyor beni ısırıyor falan, değil mi?
Beni beli beli beli.
Terbiyesiz. Yani terbiyesiz bir şey. E, anca gücü bana yetiyor, değil mi? Hadi elin getirdiğimiz kızlara da yetseydi de onlarla birliktelik olsaydı, yok. Onlardan dayak ye, bol bol sopayı. Bana gelince gel dudağımı ısır, burnumu ısır. Ben konuşmadığım zaman bıyıklarımı çek. Aha! Niye dinliyorsun şimdi? Şöyle kafamı çevir. Boynumu ağrıtacaksın ya. Ay! Ne, ne, <laughs> ne anlatıyorum da bu kadar samimi içten dinliyorsun? Allah aşkına yani. Bu kadar dikkatli. Ne anlıyorsun benden? Bıyıklarımda ne anlıyorsun yani? Ne var? Bir şey de yok yani. Yemek yemedim, bir şey yapmadım. Her gün her gün aynı şeyleri yapıyorsun. He? Bir tane konuş hadi, bir tane babacım de. Bir tane, bir tane babacım de. Bir de en büyük şeysi benim elimle böyle e, saldırganlaşıyor böyle köpek gibi, değil mi? Her, her böyle ısırır. E, yani elimin bir kıskançlığı var nedense. Böyle. Değil mi lan? Dokun. Tek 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 tek. Evet Can. Bir tane babacım da oğlum. Bir tane babacım da babacım da babacım da. Pis, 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 pis. Böyle e, keyifli vakit. Bak, hemen tabii böyle kızdığı zaman da bunun böyle gagalar ısırdı, bir terbiyesiz. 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 Hadi bir tane babacım şurada kulağıma. Hani kulağıma bir şeyler söylüyorsun ya. Söyle hadi bir tane. He? Hadi ya. Bir şey söyle bir tane. Hadi. Seyircilerimiz bak, seni takip eden insanlar en azından bir sesini duysunlar ya. Öteki videolara bakmadan bak, bu yeni eklediğimiz videoda senin sesini duysunlar. Babacım de. Babacım de ki küçük küçük de dudağımı ısır. Isırma! Ay!
Öyle öyle.
Böyle terbiyesiz. Böyle de bir terbiyesizliği var. Böyle ısırır, canımızı yakar. Is- Niye ısırıyorsun sen? Bu huyundan vazgeçirtemedik biz bu arkadaşı. Tamam, insanları seviyorsun da bu yani ısırma olayı kötü bir şey. Hadi bir tane babacığım de. Hadi ben susayım bakalım konuşacak mı? Can istediği zaman böyle bülbül gibi şakar. Şakır yani, güzel güzel cümleler kurar. Şimdi konuşmayacağı tutmuş oğlumuzun. Ben de susuyorum, bakalım ne yapacak.
Farklı şeyler söyle. Farklı şeyler gel gel. Bir de böyle ay ayağımızla oynama şeysi var. Ayağımız ay ayak feşisti mi diyorlar, ne diyorlar? Ayak, ayaktan çok vazgeçemez. Değil mi? Terbiyesiz. Terbiyesiz böyle benimle böyle dalaşır. Şey gibi, av köpeği gibi böyle tuttuğu zaman da bırakmaz yani. Gel pis pis pis. Bakın yani bu en, en büyük zevklerinden birisi canım budur. Benim elimle savaşmak. Değil mi? Bizden e, olmaktan keyif alıyor Can. Yani e, biz olmadığımız zaman evde hiçbir ses olmuyor. Biz olduğumuz zaman evde böyle e, bağırıp çağırıyor. Bir de nedense benim kol bağımdaki gümüşle oynamayı çok seviyor. Değil mi oğlum? Değil mi Can? Değil mi babası? Küçük küçük. İşte görmüş olduğunuz gibi buna böyle bir çok şeysi var. Gel aşkım. Kaka mı yaptın lan? Yok yapmadın değil mi? Bak şimdi böyle koşar geliyor. Evet gel bakayım oğlum. Şöyle koş da insanlar görsün ya. Koş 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 koş. Hadi şöyle uzatayım. Şöyle koş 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 koş. Evet, Can böyle terbiyesizdi böyle arası böyle saldırganlaşır. Böyle değil mi lan? Hoşt, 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 hoşt. En büyük vakti dediğimiz gibi benimle böyle vakit geçirmek. Biz e, bugünlük Can'la olan e, muhabbetimizi kesiyoruz. Evet, Can'ı görmüş olduğunuz gibi bugünkü tavırları böyle. Yarınki, yarından sonraki video, iki, iki günde bir video atıyoruz. Yarından sonra da tekrar video atmaya devam edeceğiz. Değil mi oğlum? Değil mi babacığım? Babacığım, evet görmüş olduğunuz gibi buraya da meşhur böyle annesinin tabiriyle boncuk kakasını yaptı. Biz de burada e, seyredenlere çok teşekkür ediyoruz. Abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. E, bizi takip etmeye devam ederseniz Can'la güzel, mutlu zamanlarımızı çekmeye çalışacağız. İnşallah çok güzel konuştuğu kelimeleri de duyacağınız videoları olacaktır. Hepinize iyi günler. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Can için lütfen alttan abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Bekleriz.